Racon sorusu. Tanıştınız, telefonlar verildi ve buluşuldu. Hesabı kim öder?
Hesabı klasik olarak erkek öder. Ama bu zamanki şartlarda Alman usulü yapalım derse de itiraz edecek erkek de pek <laughs> sanmıyorum. Çünkü hayat müşterektir. Öyle başlayabilir. Yani öyle bir başlangıç da iyi olabilir aslında. Ama normalde raconu soruyorsan erkek öder tabii ki hesabı. Ama bir erkek erkek arkadaş grubundaysan iki kişi bile olsan yalandan da olsa bir şey atışma olmalıdır. Dur ya, burada senin paran geçmez. Allah aşkına dur. Gelecek sefere sen halledersin falan filan gibi küçük oyunlar yapabilirsin.
Hayatta bırakmam.
Hayatta bırakmam, burası bizim mekanımız, şu bu falan gibi şeylerle ödeyebilirsin. Ama bir küçük ister. Ha, karşındaki de hevesliyse hakikaten hesaba ben de katkı vereyim derse bu küçük atışmanın sonucunda bir yolu bulursunuz. Ama dur ya, burada senin paran geçmez der demez peki öyle olsun diyen birine denk gelirsen zaten <laughs> geçmiş olsun.
Koşarak uzaklaş.
Tabii. Ama şu hesap ödemede mesela bir kadınlaysa geleceğe de burada da bir çengel atma imkanım var. Şimdi ben ödüyorum, lütfen ben ödeyeyim, gelecek sefer sen ödeyebilirsin dersen böylece gelecek sefer olma umudunu da içinde taşıdığını belli edersin. O da der ki eyvah, gelecek <laughs> sefer mi?